Hepinize merhaba arkadaşlar. Normalde daha iyi bir Minecraft videosu yapmak istemiştim ama şu anda bilgisayar yan- yanımda olmadığı için tabletten bir tane Minecraft videosu çekeceğim. Bu ise çok güzel bir komutla alakalı arkadaşlar. Yeni bir dünya oluşturuyoruz öncelikle. Yaratıcıda göstereyim size. Dünyamızı oluşturarak. Bu komut çok güzel bir komut. Şimdi arkadaşlar dünyaya girdim. Böyle bir dünyada doğduk. Yalnız güzel seedmiş. Şurada bir tane Nether portalı, burada demir. Hatta bir bakayım, konumuzdan uzaklaşmış gibi olacağım ama yine de bir merak ettim. İçinden obsidyen çıkıyor. Üstüne bu iki şey çıkıyor. Bununla bayağı iyi çakmak yapıp ardından obsidiyeni de buraya koyup Nether'a gidilebilir aslında. Bu seed'i yorumlar kısmına bırakacağım arkadaşlar. Belki istersiniz diye. Komutumuza gelecek olursak chat'e giriyorum. Buraya camera shake yazıyorum. Camera shake. Tamam mı? Şimdi buraya add yazıyorum. Burada kimin kamerasını e, böyle sallamak istiyorsanız, evet bu komut bu arada kamera sallama komutu, onu yazacaksınız. Burada çıkıyor. Ben tüm oyuncular diyeceğim. At A yapıp bu intensity'yi ben beş yapacağım. Bunun ne olduğunu tam olarak ben de bilmiyorum. Seconds kaç saniye sürecek? Bunu da beş saniye sürsün. Şimdi burada iki tane yöntem var. Şimdi burada iki tane yöntem var arkadaşlar. Biri buraya positional yazacağız. Positional yazdığımız zaman
Girdiğiniz sayı beş nokta sıfır sıfır çok büyük. Bu sayı en fazla dört nokta sıfır sıfır olmalıdır.
evet yanlış girmişim. dört diyelim.
Girdiğiniz sayı beş nokta sıfır sıfır çok büyük. Bu sayı en fazla dört nokta sıfır sıfır olmalıdır.
Intensity fazla girmişim. Intensity'yi dört yapalım. Buraya da position yazıyorum ve basıyorum.
Kameralarının titremesi için şu oyunculara istek gönderildi. Findowry.
Gördüğünüz gibi ekran böyle oluyor. Benim her ne kadar nerede bulunduğum değişmese de kameranın konumu nerede bulunduğuma göre değişiyor. Diğeri ise şey yapıyor. Kameranın bulunduğu koordinatı değiştirmiyor ama kameranın şeklini değiştiriyor. Yani kameranın sizin kafanız, ben örneğin şu an kafamı hareket ettiriyorum. Kafanız böyle hareket etmeye başlıyor ve diğer oyuncular da bunu görebiliyor. Positional yaptığım zaman bunu sadece siz görebiliyorsunuz. Ama rotational yaptığım zaman diğer oyuncular da bunu görebiliyor. O zaman rotational'ı da deneyelim. Bu çok güzel bir troll komutu.
Girdiğiniz sayı beş nokta sıfır sıfır çok büyük.
Evet, orası, oraya şey yapmışım, doğru ya.
Bu sayı en fazla dört nokta sıfır sıfır olmalıdır. Findowry el sallıyor.
Buraya gene dört yazalım. Rotational.
Kameralarının titremesi için şu oyunculara istek gönderildi.
Gördüğünüz gibi böyle oluyor kameramız.
Findowry.
Kameramız titriyor ve diğer oyuncular da bunu görebiliyor bu sefer. Diğerinden farklı olarak.
Umarım güzel bir video olmuştur. Dediğim gibi kaliteli bir Minecraft içeriği yapamıyorum çünkü bilgisayar yok şu an yanımda. Bundan dolayı da özür diliyorum hepinizden. Başka bir Minecraft videosunda görüşmek üzere. Bu arada yakında da e, Brawl Pass aldım. Onun da videosunu atacağım kanala. İzleyebilirsiniz. Başka bir videoda görüşmek üzere arkadaşlar.